Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, normalde videoyu çekmiştim ama kaydı başlatmayı unutmuşum. Biraz oynadım oyunu. Ee, arkadaşlar şimdi oyuna gelince başlangıçta beş bin para veriyor. Şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Motosiklet satın alıyorsunuz. Ben şey yapmıştım. iki binliği satın aldım ben. Şundan satın aldım. iki binliği satın alırsanız üç tane motosiklet veriyor. İlk sizde gözükecek olan şudur. Bu. Ama e, şöyle alttaki çubuğa, şuradaki şeylere basarsanız başka motosikletler de var yani. Aynıları iki tane, üç renk var zaten. Birisi de Monster şeyi çizimli. Şöyle C T R L'ye basınca, bilgisayardakiler için diyorum. C T R L'ye basınca ön kaldırıyor. Bir de doğru düzgün sürebilsem. Neyse. Ee, şöyle gitme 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 işte. Sabahın on buçuğunda çekiyorum. Normalde dokuzda çekiyordum videoyu. Bir baktım dosyaların içine video çekilmemiş az. Küçük bir küçük harita yapmışlar. Öyle fazla haritayı detaylandırmamışlar. Ama C T R L'ye basınca şöyle bir kalkınma var. Sonra şöyle elini salladı bir kalkma. Sonra durun bir, heh, bir de ayağını şöyle salladığı bir şey var. Başka bir de şöyle var. Başka başka yok. Ama benim beğendiğim duruş şekli bu. Bu güzel duruyor yani.
Ve arkadaşlar oyunda silah da var ama bir sıkıntı var. Mermi değiştiremiyoruz. Evet, mermi değiştiremiyoruz. Silahçı dükkanı burada. Buradan geliyorsun, tıklıyorum buna. İşte bundan konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Sonra sana istediğin silah parasını gösteriyor. Lan motosiklet nerede? Hangisi gitti? Motosiklet gitmiş. Motosiklet kayboldu. Şöyle. Abi çıkın gidin önümden ya. Aa. Arkadaşlar otuz iki yani hedefim bir K ama biraz zor bir şey. Şu anlık bir yüz aboneye ulaşayım. Ondan sonra biraz daha kaliteli oyunlar çekmeye çalışırım. Minecraft var, Zula var, sonra Asphalt dokuz var. Aga bir gidin. Aa, sürekli bana çarpıyorlar. Burada da ön kaldırmak sıkıntı. Düz gitmiyor motor. Baksana. Ay ananın. Şöyle. Arkadaşlar hemen size şarkı açayım, bekleyin. Şarkı yapacağım. Neyse.
Here we go.
Invincible.
Here we go.
Invincible.
O ağaçlar havada mı bana mı öyle geliyor? Lan dur bir. Bu ne lan? Aa, <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ağaçlar havada mı koyayım? Aa. Bu ne lan? Motosiklet kayboldu. Geri çıkartırız da. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Aa. Neyse. Oyunun linkini aşağıya bırakacağım her zamanki gibi. Merak etmeyin o yüzden.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünkü videoluktan bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Benden bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bir dahaki videoda yine bir şeyler çekeriz işte. Ya motor çekerim ya da araba, artık belli ya neler neler çekeceğim. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.